0.50 karatlık bir kalp kesim pırlanta. Şöyle detaylı göstereyim sizlere. Bu taşın içinde diğer taşlara nazaran birazcık daha çok iz varmış. Laboratuvar öyle söylemiş. Birazdan büyüteçle inceleriz. GIA Amerika Uluslararası Sertifikası 0.50 F I1 Excellent Very Good kesim detayları. I1 neydi? SI2'nin bir aşağısı. Şimdi gelin büyüteçle inceleyelim. Evet, bakın sağ üst köşedeki iz bu taşı, evet şurası. Şöyle netleştirebildim zannediyorum. Bakın şurasında beyaz bir iz var. Bu iz bence gayet masum bir iz. SI2'nin aşağısı gibi görünse de gayet avantajlı, mantıklı bir tercih olabilir.